Ve İzmir'de gümrük muhafaza ekipleri akaryakıt kaçakçılarına darbe vurdu. Düzenlenen operasyon kapsamında Aliağa ilçesinde 8030 ton kaçak yakıt ele geçirildi.
Tankerler durduruldu, belirlenen adreslere operasyon düzenlendi. Kaçakçıları zengin eden akaryakıt işte böyle ortaya çıkarıldı. İzmir'in Aliağa ilçesinde 8030 ton kaçak jet yakıtı ele geçirildi. Gümrük muhafaza ekipleri kaçakçılıkla mücadele kapsamında İstanbul merkezli bir firmayı takibe aldı. Şirketin Milas, Bodrum ve Trabzon havalimanlarına verilmek üzere 8300 ÖTV'siz jet yakıtını aldığı tespit edildi. Araştırmalarda Trabzon Havaalanı'na yapılan 7 sevkiyattan 6'sının giriş çıkış kaydının bulunmadığı ortaya çıktı. Milas Havaalanı'nda da bu sayı 17 sevkiyatın 15'iydi. Ayrıca havaalanındaki depolama şirketlerinin de firmayla anlaşmaları olmadığı saptandı. İfadeleri alınan şirket şoförleri kaçakçılığın nasıl yapıldığını anlattı. Yola çıktıktan kısa süre sonra firma yetkililerince yükün boşaltma yerlerinin ve şoförlerin değiştirildiği bilgisine ulaşıldı. Öte yandan firma yetkililerinin Tüpraş'tan alınan jet yakıtlarının uçaklara verildiğine dair mal teslim makbuzlarını da ibraz edemediği öğrenildi. Piyasa değeri 25 milyon lira olan 8030 ton jet A1 yakıtına el koyuldu. 14 kişi hakkında akaryakıtları sektörde kullanmayarak kaçak olarak piyasaya sürdükleri iddiasıyla suç duyurusunda bulunuldu.
Esenyurt'ta hafta